Evet dostlar, üç D Cim'den yeni koleksiyondan ürünler geldi. Eternal Fire işbirliğiyle birlikte yapmış olduğumuz Counter Strike ürünlerinden Butterfly, kelebek. Dostlar, boyutu bu. Sen bilir misin kelebek sallamayı? <laughs> İkinci. Evet.
Çok iyi. Rengi falan çok güzel ya.
Rulmanı var bunun. Burada bakın. Karambit. Bu ikisinden sipariş hemen vermeniz için ne yapıyorsunuz?
üç D nokta com.
üç D cim nokta com'a giriyorsunuz. Mesela şu gösterdiğim karambit dört yüz doksan dokuz T L. Şu an evde üç D printer'ımız yazıyor yani. Şimdi Bahar kalktı, yazıcısına geldi. Evde sadece elinde bir yazıcı ve filament vardı, malzeme vardı. Bu ikisini bir araya getirdi, elinde bir storage box olacak. Bu arada bu en fiyat performansı ve hani millet şey düşünüyor. Abi çok elektrik yaktığı elektrik o kadar az ki kafayı yersiniz yani. Aylık tüketimi bedava, böyle elli lira falan yani. altı yüz elli liralık filament alıyorsun. on yirmi kat daha ucuza geliyor şu anda. Mesela diyelim ki bunu gidip almak yerine yetmiş liraya altmış liraya kendi evinde basabiliyorsun. Ve her şeyi basabiliyorsun. Şu an bizim on yedi bin, aynen bu. Aldın, sonsuza kadar kullan. Filamentleri alıyorsun. Zaten üç yüz beş yüz liraya malzemesini. Bu ben şu anda şu filamentle bir aydır falan baskı yapıyoruz yani. Sektör absürt bir noktaya gidecek bir sektör ve biz Türkiye'de şu anda çok iyi bir noktadayız. üç D Cim marka ismi olarak yavaş yavaş sektörde ismimizi bayağı bir oturtuyoruz. Türkiye'nin en büyük distribütörü Genix'le çalışıyoruz. Onun dışında Türkiye'nin en büyük e-spor kulübü Eternal Fire'la çalışıyoruz. Güzel gidiyor yani şu an. Umarım çok absürt absürt şeylere gideceğiz.